Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber public A I Airdrop projesini inceliyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Projeye baktığınızda sanırsam Solana ağında desteklenen bir e, yapay zeka destekli bir proje. E, mantığını zaten birazdan gösteriyor olacağım. Toplamda iki milyon doların üzerinde yatırımları bulunuyor. Twitter'da da yüz seksen binin üzerinde takipçiye sahipler. Ama sanırsam Twitter hesaplarını çaldırmışlar. Çünkü şuradan kendi ana sayfalarına vesaire girip sayfayı yenilediğinizde işte hesabımızdan yapılan paylaşımları ciddiye almayın diyor. Linklere tıklamayın diyor. Şu an büyük ihtimalle bir riske atmışlar hesapları ama sıkıntı yok. Bunu da çözeceklerdir diye düşünüyorum. Şimdi airdrop kısmına bakacak olursak projenin şu şekilde bir e, dashboard sayfası var. Bir data hub'ı var. Bunun linkini zaten açıklamada bırakıyor olacağım. Buraya tabii ki de öncelikle Twitter hesabımızı bağlamamız gerekiyor. Çünkü bu airdrop'ta Twitter hesabımızı bayağı bir kullanacağız. Şuradan login with X dedikten sonrasında Twitter hesabımızdan onay vermemizi istiyor. Ve onayı verdikten sonrasında zaten direkt olarak hesabımızı oluşturmuş oluyor. Şu sayfayı kendisi otomatik olarak kapatıyor. Sonrasında gördüğünüz gibi işte e, ne yapmanız gerektiğinizi aslında burada söylüyor. Ama şu kısmı direkt olarak kapatabilirsiniz. Sonrasında direkt olarak dashboard'un içerisine giriş yapmış oluyoruz. Burada yapabileceğimiz belli başlı görevler var. İşte arkadaş davet ederek, mail adresimizi doğrulayarak, Telegram hesabımızı bağlayarak vesaire belli başlı puanlar alabiliyoruz ki o puanları da e, nerede görebiliyorduk? Profil kısmında aynen direkt misal hesap bağlama kısımlarını vesaire buradan halledebilirsiniz. Solana cüzdanı bağlama, Near Wallet bağlama vesaire. Bunların hepsini burada bağlayabilirsiniz. Yani tek tek göstermeme gerek yok diye düşünüyorum ama mesela Solana bağlamayı göstereyim. Direkt hazır Phantom buradayken geldim. Şuradan şifremi gireceğim. Ondan sonrasında bağla deyip bağlayacağım. Bu şekilde hesaplarınızı buraya bağlayabilirsiniz ve e, şuradan onayı verdikten sonrasında bize ekstradan puan da veriyor olacak. Bu şekilde bağladım. Bu bağladıktan sonrasında şuradan e, upload kısmına gireceğim ve buradan e, şey alakalı görevi bulup e, onaylayacağım ve puanımı almış olacağım diye düşünüyorum. Şöyle az bir şey ilerliyorum. Tabii görevi bulabilmek de ayrı bir sıkıntı ama e, şu an benim gözüme çarpmadı. Belki Solana ile alakalı görev olmayabilir. Neyse. Şimdi baktığınızda e, şeyle alakalı, projeyle alakalı asıl farm mantığından bahsedeyim. Sonrasında diğer iki tane farm olayından da bahsediyor olurum. Şimdi bizi asıl ilgilendiren kısmı bu dashboard kısmı. Bu arada evet, Solana'dan yüz tane de puanımızı aldık da neyse. Şimdi bu e, dashboard kısmına geldiğimizde bizlerin kurması gereken bir tane eklenti var. O eklenti bu adamların kendi ana sayfasında bulunuyor. E, şuradan Download Data Hunter dediğinizde direkt yönlendiriyor ki ben açıklamada linkini bırakıyor olurum. Buradan bir Chrome eklentimiz var. Bunu yüklememiz gerekiyor. Ama bu Chrome eklentisi Grass'ta vesaire olduğu gibi kendi kendine farm yapmıyor. Bizimle beraber farm yapıyor aslında. Şunu şuraya hemen sabitliyorum. Buraya geldikten sonrasında eklentiyi tıklayınca Connect Account'a tıklamamız gerekiyor. Bir kere tıkladığımızda bizi yönlendiriyor ve direkt olarak hesap bağlama işlemimizi gerçekleştiriyor. Hatta gördüğünüz gibi Account Connected olarak işaretledi. E, direkt bizim halihazırda aktif hesabımızı buraya bağlıyor ve hesabımızı da Bağladıktan sonrasında bizim artık yapmamız gereken çok basit bir şey var. E, Twitter'a giriş yapmak. Şuradan Twitter içerisine giriş yaptım ve buradan ana sayfaya geldim. Ana sayfadayken herhangi bir e, postla ben etkileşim kurmamı istiyor aslında. Misal geldim, atıyorum şu postu kendime etkileşim kurmak için seçtim. Geldim bu postun içerisinde. Şuradan yorum yaz, yapma kısmını tıkladığımda e, şu an tabii sayfayı bir yenilemem lazım ek, tarayıcı eklentiyi algılaması için. Şuradan geldim ve yorum yapma kısmına tıkladığımda gördüğünüz gibi şöyle mor bir tane A I Reply diye bir kısım çıktı. Buna tıkladığımızda bu posta yapay zeka kendisi otomatik bir cevap oluşturuyor. Ve gördüğünüz gibi bak mesela e, bu posta ne diyor? Kalp protokol diyor, işte on milyon transaction'ı aştı diyor. Aa diyor işte e, bu kadar aşmasına hani şaşıran bir ibareyle beraber bunun yanı sıra projeyi ve bu olayı yorumluyor ve bu şekilde bir yorum yazıyor. Ve buradan reply butonuna tıkladıktan sonrasında benim şurada sıfır olan puanım e, ona çıkacak. Her bir mesajım, hatta şöyle reply diyeyim daha iyi anlarsınız. Her bir mesajımız bize on tane puan kazandırıyor ve e, kazandırmadı. Çok güzel, bir dakika yeniliyorum. E, niye böyle oldu? <laughs> Dur. Birazcık geç yansıyor olabilir. Normalde benden anlık yansımıştı az önce ama heh, gördüğünüz gibi on puanımız gelmiş oldu. Bu şekilde cevap verdiğiniz her e, puan, e, her bir mesaj size aslında on puan kazandırıyor. Buradan şey yapabilirsiniz. Herhangi bir e, nedir ismi posta şey yapabiliyorsunuz. Şuradan mesela Earn More'a tıkladığınızda kendisi belli bir filtreleme yapıyor. İşte minimum beş tane şey almış, minimum e, işte yüz tane fav almış, yüz tane bilmem kaç tane retweet almış gibisinden postlarda bir e, şey yapıyor. Nedir ismi? E, sıralama yapıyor ve buna göre gelip buradakilere A I Reply deyip gene buradan işte e, şuradan yorumunuzu yapıp bu şekilde puanınızı kasabiliyorsunuz. Bu proje içerisindeki birinci ve en e, önemli puan kasma metotlarından birisi. En çok kullanmanız gereken puan kasma metotlarından birisi. Dediğim gibi hani burada hangi posta e, şey yaptığınız çok önemli değil ama minimum bin taneden fazla etkileşim almış postlara yaparsanız daha iyi olur gibisinden şeyler vardı. Mesela geldim şu e, postu zaten gördüğünüz gibi yani yüz milyona yakın insan görmüş. Şuradan mesela A I Reply diyelim. Bakalım buradan gene aynı puanı mı verecek? E, şuradan ha, az önce hata oluştu. Tabii postu algılaması biraz, gerçi posta yazı yokmuş. O yüzden algılamaması gayet normal. Dur. Ee, başka bir tane post bulalım. Misal yani birazcık fazla etkileşim almış bir şey bulmaya çalışıyorum. Mesela şunun etkileşimi birazcık daha iyi en azından. Geldim misal buna A I Reply dedim. Bakalım buradan da yine on puan mı verecek yoksa farklı bir puan mı verecek? Reply dedim. Ondan sonrasında eklentimize geliyoruz. yirmi puanımız vardı. otuza çıktı. Ee, eğer hani şey yapmıyorsam aynen otuza çıktı. Yani gene her seferinde on veriyor ama tabii normal bu etkileşimler bizlere zamanla daha da fazla kazandırabilir diye düşünüyorum. İlk e, kazanma olayımız dediğim gibi bu şekilde Twitter üzerinden etkileşime geçerek kazanmak ki puanlar gördüğünüz gibi anlık olarak buraya yansıtılıyor zaten.
Bunun yanı sıra referans olayı var. Hani bundan bahsetmeme gerek yok diye düşünüyorum. Ee, bir de şöyle bir şey var. E, vote ve upload diye iki tane olay var. Bu upload olayı çok sık kullanılan bir şey değil ama burada kısaca anlatmam gerekecek olursa belli başlı konularda e, bu adamlara data sağlıyorsunuz ve bu datayı sağladığınız için hem gerçek U S D T ödülleri hem de puanlar kazanabiliyorsunuz ama bu dediğim gibi hani çok kullanır mıyız kullanmaz mıyız bilmiyorum ki şu an gördüğünüz gibi devam eden bir etkinlikte yokmuş. Bir de oy verme olayı var. Bu oy verme olayını ben birazcık baktım ama çok garip geldi. Hani yok şunu şöyle yap, bunu böyle yap. Ben detaylı anlatmışlar burada. Kendiniz inceleyebilirsiniz. Ben çok bununla uğraşmam gibime geldi benim. O yüzden hani kendiniz dediğim gibi bakabilirsiniz. Ben vote olayını çok kullanmayacağım büyük ihtimalle. E, yani burada birazcık uğraştırıyor sizi. Kısaca öyle söyleyeyim. Zaten şuraya gelip Türkçe'ye vesaire çevirerek kendiniz de okuyabilirsiniz. Onun haricinde dediğim gibi asıl önemli olan şey şu tarayıcı eklentisi üzerinden, e, daha sonra Twitter üzerinden e, farm yapmak. Ne kadar çok farm yaparsanız tabii ki sizin için o kadar iyi diyebilirim. Bu, bu arada adamların kendi dokümanını da inceleyebilirsiniz. Şuradan direkt eklenti üzerinden dokümana ulaşabiliyorsunuz ve buradan ödülleri nasıl alabiliriz kısmına baktığınızda az önce anlattığım gibi isterseniz uploader olabilirsiniz diyor. Uploader'dan kastı şu kısımdan bahsediyor. İşte veya istersen diyor oy veren olabilirsin diyor. Buradan gene ödül kazanabilirsin diyor ki buradan bahsediyor. Az önce anlattık. Ve üçüncü seçenek olarak da şu tarayıcı eklentisinden bahsediyor ve bunun en sonunda da bir tabloda bunların karşılaştırmalarını yapıyor ve bu şekilde e, bu üç şekilde farm yapabiliyoruz bu projeden. E, genel olarak baktığınızda bu videoda gösterebileceklerim, anlatabileceklerim bu şekilde. Bütün linkleri açıklamada bulabilirsiniz. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya o Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.